Evet, üçüncü problemimizi çözelim. Üçüncü problemimize bakalım. Üçüncü problemimizde benzer bir sistem, ikinciye benzer bir sistem. Fakat X yönündeki aralıkları farklı, Z yönündeki aralıkları farklı. Dolayısıyla dünkü gibi, yani ikinci problemi incelediğimiz gibi hemen yapabiliriz. X doğrultusunda 3 tane grid çizgisine ihtiyacım var. Çünkü iki aralığı sağlayabilmek için 3 grid çizgisi, yani ızgara çizgisi lazım. Y yönünde 0, Z yönünde ise bir tane aralık var. Dolayısıyla 2 grid çizgisiyle bir aralığı tanımlayabiliriz. X doğrultusundaki aralıklar 4 metre. Y doğrultusuyla ilgilenmiyorum. Çünkü 0 tane zaten ızgara çizgim var. Z doğrultusunda ise 3 metrelik aralığım olacak. OK dedim. Ve şuradayken mouse'un sağ tuşuna basıp Edit Grid Data'yı seçiyorum. Modify Show System'den OK deyip tekrar OK deyip kapatıyorum hiçbir işlem yapmadan. Ve X, Z düzlemine bakıyorum. X, Z düzlemine baktığım zaman düzlem çalıştığım için artık çubuklarımı ekleyebilirim. İstersem çubuğu araç düğmesinden de ekleyebilirim. Draw menüsünden Draw Cable seçeneğini tıklayarak da yapabilirim. Aynı işlem yapacaktır. Birinci noktam, ikinci noktam ve üçüncü noktamı tıklayarak çizimimi bitirdim. ESC deyip çıktım. Mesnetlenme durumuna bakalım. A noktasında sabit mafsallı mesnet. A noktasında sabit mafsallı mesnet. B noktasında ise hareketli mafsallı mesnet var. O halde A noktasını önce seçelim ve sabit mafsallı mesneti tanımlayalım. Joint Restraint seçeneğinden sabit mafsallı mesneti seçtim. OK dedim ve o noktada sabit mafsallı mesneti tanımladım. Sonra C noktasındaki hareketli mafsal mesneti tanımlayacağım. C noktasındaki noktamı seçtikten sonra Assign menüsünden, Joint'ten, Restraint'ten hareketli mafsallı mesnet seçeneğini seçtim. OK dedim ve onu da tanımlamış olduk. Şimdi çubukların üzerindeki yükleri tanımlayacağım. Dünkü yaptığımdan farklı tanımlayacağım. Önce çubuğu seçeceğim. Çubuğu seçtikten sonra Assign menüsünden Frame Load seçeneğini seçeceğim. Dün ne yapmıştık? Çubuğun üstündeyken sağ tuşa klikleyip Karşımıza gelen çubuğa ait pencereden Loads menüsünden yük ataması yapmıştık. Bir şey fark eder mi? Hiçbir şey fark etmeyecektir. Her iki yolla da yapabilirsiniz. Hatta birisini yapamazsanız diğer yolu deneyebilirsiniz. Bunun üzerinde bir nokta point yük ataması yapacağım. Nasıl bir yük var? 80 kilonewton. Nerede? Çubuğun ikinci metresinde. Dolayısıyla çubuğun ikinci metresi demek sıfırdan %100'e kadar, yani 1'e sıfırdan çubuğun sonucu %100 oranında gösteriliyordu. 4 metrenin yarısına, yani 2 bölü 4 noktasına 80 kilonewtonluk bir yük. Hangi yönde? Gravite yönünde. Moment mi yoksa kuvvet mi? Kuvvet. Hangi koordinat sisteminde? Global koordinat sisteminde. Hangi yük paternini kullanacağım? Şu mevcut zaten varsayılan olarak bir ölü yük paterni tanımlanmış durumda. Onu kullanacağım. Ve apply dediğim zaman bakın 80 kilonewtonluk yük tanımlanmış oldu. OK deyip kapattım. Aynı işlemi bu çubuk için de yapacağım. Bu çubuğumu seçiyorum. Assign menüsünden Frame Loads seçeneğinden yayılı yük yükleyeceğim. Distributed seçeneğini seçtim. Şimdi bu yüke dikkat edelim. Bu yayılı yüke dikkat edelim. Bu yayılı yük, dikkat edin, çubuğun üzerinde yayılı değil. Çubuğun üzerinde yayılı ama şöyle ifade edeyim, yanlış ifade etmiş olacağım. Çubuğun üzerinde yayılı ama direkt çubuğun üzerinde yayılı değil. Ben bunu şayet çubuğun üzerinde yayılı duruma dönüştürecek olursam iki bileşene ayrılır. Bir tanesi çubuğun eksenine dik, bir tanesi de çubuk doğrultusunda iki yayılı bileşene ayrılır. Dolayısıyla bunu tanımlayabilmek için Sap2000'de yine benzer işlemler yapacağım. Bir yayılı yük, yayılı yükün değeri ne kadar? 40 kilonewton. Yayılı yükün değerini 40 kilonewton olarak girdim. Hangi doğrultuda? X projected doğrultusunda. X doğrultusunda dersem çubuğun tamamen üzerine X doğrultusunda ekler ve 5 metre uzunluğunda 40 kilonewtonluk bir yük, her metresinde 40 kilonewton olacak şekilde bir yükleme yapar. 40 çarpı 5 de 200 kilonewton çıkar. Biz X projected seçeceğiz. Şöyle ki 40 çarpı 3 120 kilonewtonluk bileşkeli bir kuvvet etkitmiş olacağız.
Yönü X yönünde ve pozitif X yönünde olduğu için de bir artı 40 değerini girdik. Apply dediğimiz zaman bakın 40 değil de 24 kilonewton ekledi. Neden? Çünkü 24 çarpı 5 bize bileşik kuvvet olarak 120 verecektir. Yani şuraya eklemiş olduğumuz 40 kilonewtonluk yükleme 24 kilonewtonluk çubuk üzerinde böyle bir yüklemeye eşdeğerdir. OK deyip kapatıyorum. Şimdi bir şey daha yapacağım. Hatırlayın, ikinci soruda çözümleme yaptırdıktan sonra sonuçtan yanlış çıkacağını söylemiştik ve yanlış çıktığını da görmüştük. Sonra da düzeltmek için sistemin kendi ağırlığını dahil etmemesi gerektiğini sisteme söylememiz gerektiğini söylemiştik. Şimdi benzer işlemleri dünkü gibi yine yapacağım. Define'dan Load Patterns'e geleceğim. Malzemenin ağırlığını, kendi öz ağırlığını dikkate almaması için ölü yük çarpanını 0 yapıp Modify Load Pattern deyip bunu değiştireceğim. Ve OK dediğim zaman artık malzemenin buradaki kesitteki kullanılan materyalin kendi ağırlığını buradaki yüke dahil etmeyecek. Kaydedeceğiz. Bunu kaydedelim. 16-17 bahar vize soru 2 değil, soru 3. Kaydet dedik. Evet, kaydettik. Unuttuğumuz bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Sanırım yok. Çözümünü yaptırabiliriz. Evet. Modal analiz yapmamasını söyleyebilirdik. Fakat yapmış olmasında bizim için bir sakıncası yok. Modal analiz nedir? Onu da 3. sınıfta, 4. sınıftaki derslerinizde görmüş olacaksınız. Yapı dinamiği dersinde de görmüş olacaksınız. Display menüsünden Show Force Stress'ten Joint seçeneğini seçiyorum ve ölü yük durumu için göster seçeneğini seçiyorum. Evet, mesnet reaksiyonlarını hesapladı. Bizim bulmuş olduğumuz değerlerle uyuşup uyuşmadığını kontrol edelim. Evet, AX 120 kN, CY 82,5 kN, AY 2,5 kN. Tabi burada pozitif yönler gösterildiği için bizimkiyle yönü ters olanlar artı işaretli olarak çıkmış. Bu bizim için herhangi bir sorun teşkil etmez. Yani Bir yanlışlık yok. Yine display menüsünden geliyorum. Show Forces seçeneğinden Frame seçeneğini tıklatıyorum. Ve burada önce normal kuvvet diyagramını çizeceğim. Axial Force seçeneğini seçiyorum. İngilizce telaffuzlarım için kusura bakmayın. Zaten Türkçe telaffuzu çok iyi olmayan birisiyim. Bir de mükemmel İngilizce telaffuzu beklemeyin benden. Apply dedim ve bu şekilde karşımıza normal kuvvet diyagramı geldi. Başlangıçtaki değerine bakıyorum. Tam şu noktadaki değeri 97, 98, evet. Şuradaki değerine bakıyorum. Tam bakın 1.1,5 gibi bir değeri var. Bizim çizmiş olduğumuz diyagramda da 97.5 ve 1,5 değerini görmüş oluyoruz. Üzerine sağ tuşla kliklediğim zaman bu çubuğun bu normal kuvvet diyagramını rahatlıkla görebiliyorum. 97.5 ve 1,5 değerlerini görebiliyorum. Bizimkiyle uyumlu olduğunu bu şekilde gözlemleyebilirsiniz. Tabii benim burada çizmiş olduğum grafikteki yamuk orantısal olarak bozuk. Üniversite sorularına, üniversitedeki geometri sorularına benziyor. Orantısal olarak oldukça bozuk. Yani 97,5 bu boydaysa 1,5 bu boyda olmaz. Bayağı küçük olması lazım. Bunun böyle baktığımızda üçgen gibi gözükmesi lazım. Sorun değil. Gelelim diğer diyagramlarımıza. Kesme kuvveti diyagramımıza bakalım. Kesme kuvveti buradan çıkayım. Kesme kuvveti diyagramını görmek istiyorum. Kesme kuvveti diyagramı da karşımıza bu şekilde geldi bakın. Yine sağ tuşa klikleyip kesme kuvveti diyagramını da görebilirim. 70 şurada eksi 70, şu noktada ise 0, şu noktada ise eksi 2'ye ulaşmış. Yani şu noktada bakın 2, şu noktada ise eksi 70. Niye eksi 70'e 2 verdi? Bizimkinde ise 70'e eksi 2 çıktı. Çünkü biz bu yönü V2 aşağıya doğru yönünü ne aldık? Pozitif aldık. Hatırlayın, dün ikinci sorunun çözümünde bahsetmiştim. Bir doğrultusu bu doğrultuydu, iki doğrultusu bu doğrultuydu. Dolayısıyla pozitif yön olarak bunu aldığı için kesme kuvvetinin değeri bizim pozitif bulduğumuz yerde negatif, negatif bulduğumuz yerde o pozitif buluyordu.
Şu ikinci çubuk için de aynı şeyi inceleyebiliriz. İkinci çubuk için de bunu kapatayım. İkinci çubuğa tıkladım. İkinci çubuğa tıkladım ve sağ tuşla tıkladım. Bir tıklayabilsem bir sağ tuşla. Elimdeki kalemle bu iş biraz zor oluyor. İkinci çubuğa tıkladığım zaman da yine kesme kuvvetinin şu noktada 2.5 olduğunu, bakın kesme kuvvetinin o noktada 2.5 olduğunu, şunu 2.5 olduğunu, şu noktalarda ise şu noktalarda 2.5, şu bölgede, şurada ise bakın 82.5 olduğunu görüyorum. Moment diyagramı ise bakın, moment diyagramı ise şu noktalarda 165, tam şu noktada 170, tam uç noktada ise 0. 10 üzeri eksi 13 demek oldukça sıfıra yakın bir sayı. 0 kabul edilebilir. 0, 0 olarak değerlendirilebilir. Evet, bu problemimizi bitirmiş olduk. Her iki çubuk için de incelemiş olduk. Hem moment diyagramını hem kesme kuvvet diyagramını. Moment diyagramında şunun maksimum değerini 170.1 değer olarak bulmuştuk. Acaba o noktayı yakalayabilecek miyiz? Ona da bir kısaca bakayım be. 170, hayır, bulamayacağım. Evet. Evet. Deplasmanını da çıkarttı. Bu deplasman tabii ki çubuğun kesitiyle ve kullanılan malzemesiyle alakalı olarak değişkenlik arz ettiği için bu bizim için önemli değil. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar dinlediğiniz için ve uygulamanızı istiyorum. Mutlaka bu problemin Sap2000'de siz de çözümleyip sonuçlarını görmeye çalışın. Fırsatım olursa dördüncü soruyu da yapacağız. Beşinci soruyu da yapacağız. Dördüncü soruyu atlayacağım. Dördüncü soru kafes sistemli. Kafes sistemde kesme yöntemiyle çözümlemeydi. Beşinci soruyu fırsatım olursa yayınlayacağım. Teşekkür ediyorum.